Merhaba arkadaşlar. Lina'nınDoğum günü partisi süslerimiz tamam. Hazırlıklarımızı yaptık. Minik Lina'mız yatıyor. Uyanınca doğum günü videosunu sizinle paylaşacağız. Bizi takip etmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Linoş'umun fotoğrafları. Doğum günü hazırlıklarımız tamam. Lina'mızı bekliyoruz. Lina'mız uyanınca sizinle paylaşacağız. Bu da iyi ki doğdun Lina şarkımız hazır. Lina'mız uyanınca hayırlısıyla kazasız belasız inşallah doğum günümüzü kutlayacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.